O on bir kişi şeyde B üçte ya. Okan Nazlı, Okan Nazlı'nın misafiri var ya abi. O Okan Nazlı'nın misafirini B ikiye alacağım. Okan Nazlı'nın masayı komple B ikiye alacağım. B ikiyi B üçe alacağım. Aha, öyle ayarlayacağım. Tamam.
Tamam, görüşürüz abi. Eyvallah, görüşürüz.
Evet, bugün Tuzla sahilde Tuzla Kanat Restoran ve Otel İşletmecisi Dursun Bey ile beraberiz. Dursun Bey, öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Biz teşekkür ediyoruz.
Buradan Dursun Gedik kimdir? Önce öyle başlayalım. Buyurun.
Dursun Gedik, Kastamonu Cide'de doğan ve oradan çıkıp gelen bir vatandaştır. bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. Ee, askerlikten sonra Cide'mizi, memleketimizi terk edip bir yaşam macerasına kapılıp İstanbul'a gelmiş bulunmaktayım. İstanbul'daki yaşam mücadelesi tabii ki büyük şehrin e, dezavantajları ve handikaplarına bakıldığımızda elimizden geldiği kadarıyla farklı sektörlerde farklı işler yaparak bu noktalara kadar gelmeye çalıştık.
Peki Dursun Bey, e, tabii zor bir meslek yapıyorsunuz. İnsanlarla uğraştığınız bir meslek var. E, bunun haricinde sosyal projelerde de çok görüyoruz sizi.
Evet.
Biraz da onlardan bahsedelim. Bunlar nedir veya bunlara nasıl yapmaya karar verdiniz?
Şimdi hizmet sektörüne girince iki bin on üç yılından itibaren e, tabii ki bir çevreniz genişliyor. E, sosyal ağınız genişliyor. E, sonuçta insanlara dokundukça farklı projelerle karşılaşıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi futbol özellikle. Bizim son dönem e, yakaladığımız bir trendimiz var. Veteranlar Futbol Kulübü diye. Buranın bir başkanlığında şu anda devam etmekteyim. Ve artı Tuzla Spor yöneticiliği yapmış bulunmaktayım bir dönem. Futbolu sevdiğim için futbolla ilgileniyorum şu, şu dönem. Ama onun haricinde tabii ki başka projeler de var. Ee, onlar daha netleşmedi ama inşallah netleştireceğiz onları da.
Peki Dursun Bey, e, şimdi görüyoruz e, sosyal medyadan da sizi takip ettiğimiz süre içerisinde e, ailenizde çok göremiyoruz. Aslında e, bu işleri yaparken aslında kendinizden de çok büyük bir fedakarlık yapıyorsunuz. Biz çoğumuz ailemizle zaman geçirirken e, siz işlerinizin yoğunluğundan dolayı maalesef bunlardan mahrum kalıyorsunuz. Bu dengeyi nasıl kuruyorsunuz?
İşte bu denge maalesef hizmet sektöründe şöyledir. Ee, bulunduğunuz işin içinde kendi ailenizle birlikte vakit geçirebiliyorsanız en mutlu an odur. Çünkü hizmet sektörünün saat farkı yok, izni ve tatili yok. Sabah dokuzda ya da erken saatte yedide başlar. Gecenin final bitiş tarihine, saatine kadar devam eder. on iki olur, bir olur, iki olur. Hizmet sektöründe böyle. Biz bu süre içi, içinde işte yakaladığımız boşluklarımızı ailemizle, eşlerimizle, dostlarımızla, çevremizle, güzel insanlarla birlikte vakit geçirerek ya burada ya dışarıda bu şekilde tamamlamaya çalışıyoruz. Kimseyi de mahrum etmemeye özen gösteriyoruz bu hayatımızda.
Tabii şimdi burada bir de Kastamonu Cide'lisiniz.
Evet.
Ee, aslında mesleğinizin dışında bir sektörde uğraşıyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bu sektöre girerkenki yaşadığınız zorlukları nasıl aştınız? Şu anda e, hangi e, yeniliklere kendinizi açmak için e, projeler geliştiriyorsunuz? Bir de ondan kısaca bahsederseniz.
Şimdi hizmet sektörü gerçekten çok zor bir sektör. Hem çalışanıyla hem müşterisiyle. Çünkü ne personeli memnun edebilirsiniz ya ne de müşterisini memnun edebilirsiniz. O yüzden burada önce sıcak bir sevgi ve samimiyet yakalamak zorundaydık. Biz bunu sağladık burada ilk başta. Personelimize öyle bir aile gibi sarıldık. Müşterimize bir sevgi, saygı çerçeve içerisinde karşıladık. İlgi alakamızı gösterdik. Gittik. Başka bir yerlerde, başka bir ortamlarda birlikte olduk. Böyle bir zinciri biz oluşturduk ve ondan sonrası zaten hem personelimiz hem müşterimiz hizmetimizi ve kalitemizi de ön plana çıkararak bunu sağlamış olduk.
Peki Dursun Bey, bulunduğunuz işletmede e, anladığım kadarıyla sadece e, yemek sektöründe de e, eğlence anlamında da faaliyetler gösteriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Özel günlere açık olduğunu biliyoruz.
Tabii ki.
Bunlarla da kısa bilgi, hani buradan merak edenler için veya gelmekleri için nasıl bir öneriniz var?
Şimdi şöyle, e, özel günlerde tabii ki e, müzikler yapılıyor. E, insanlarımızı daha güzel böyle o güne hazırlamak adına motive ediyoruz. E, gruplar olduğu zaman grupların özel isteklerine karşı müzikler yapıyoruz. Çünkü ayrı salonlarımız var. Yukarı teras katımız var. elli altmış kişiyi alabilecek kapasitede bir yerimiz. İsteğe göre her türlü müziği yapabiliyoruz. E, maç yayınlarımız var. E, normal kendi müzik yayınlarımız var. E, otel müşterilerimizin yüzde sekseni yabancıdır. Onlara hitap edecek müziklerimiz var. Yani herkesi bir şekilde memnun etmeye, isteklerine cevap vermeye çalışıyoruz. Tabii bu konunun ucu çok açık. Eğlence sektörü çok farklı bir yerde, hizmet sektörü çok farklı bir yerde. Ama yeniliklere katarak atıyorum, e, görselliklerimizi değiştiriyoruz. Atıyorum işte, e, pen-, tabii ki iç dekorasyonlarımıza kadar, mutfağımıza kadar her şeyi, güncel teknoloji neyse onları sağlamaya çalışıyoruz.
İş dekorasyonları.
Tabii bu işin bir de mali boyutu var.
Bakarak, hasar vermeden, zarar vermeden, kimseyi de rahatsız etmeden bunu çözmeye çalışıyoruz.
Son kez e, tabii bu restoran işletmeciliği haricinde bir de otelcilik kısmı var. İşin e, ağırlama, konaklama kısmı var. Bununla da kısa bir bilgi alalım. Oteliniz kaç odalıdır? E, neye göre hizmet ediyor? Nasıl bir hizmet sektörü var? Ondan da bir kısaca bilgi alabilir miyiz?
Otelimiz de, restorantımız da bizim turizm belgemizdir. E, butik otelimizdir, üç yıldızlı. dört tane delüks deniz manzarasına sahip odalarımız var. E, geri kalanı da standart odalarımızdır. Hepsinin cepheleri yanlarda ve önlerdedir. Hiçbir şekilde manzarayı kapatacak bir odada değiller. Temizlik ve hijyen olarak gayet güzel. Açık büfe kahvaltımız var sabah yedi ile on arasında başlayan. Resepsiyon kısmımızda, karşılama kısmımızda, işte otopark kısmımızda her türlü hizmeti vermekteyiz. Dolayısıyla konum olarak da güzel bir noktada olduğumuz için hem havaalanına hem diğer noktalara rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Zaten buranın bakıldığında sahil kısmı olması zaten yetiyor her şey. Mutlu ediyor insanları.
O zaman buradan Dursun Gedik olarak siz, sizi neden tercih etmeliler? Bununla röportajımızı bitirelim.
Evet, bizi öncelikle hizmetimizden, temizliğimizden, kalitemizden ve güler yüzümüzden tercih etmeliler bence. Bence denemeliler bizi.
Diyorsunuz ki gelin, görün ve yaşayın.
Gelin, görün, yaşayın. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.